Türkiye Cumhuriyeti Savunma Sanayi bir başarıya daha imza attı. Bin beygir gücünde olan yerli ve milli tank motoru Utku başarıyla çalıştı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Twitter üzerinden yaptığı paylaşımla bin beygir gücündeki Utku'nun başarıyla çalıştığı görüntüleri paylaştı. Başkan Demir paylaşımında, güç grubu geliştirme çalışmalarımız sürüyor. kırk beş tona kadar paletli hafif zırhlı muharebe araçları ve fırtına obüsü için B M C Power tarafından geliştirilen bin beygir gücündeki ilk motor ve ilk çapraz tahrikli transmisyonumuz Utku'nun çalıştırılması başarılı şekilde gerçekleşti ifadelerini kullandı.